Merhaba arkadaşlar. Aracımız Fiat Doblo. iki yüz bir bin kilometrede. Aracın kilometresinin orijinal olmadığını düşündük. Launch marka cihazımızla kilometresini kontrol edeceğiz. Motor modülünün içerisinden veri akışı oku diyoruz. Motor modülünün kilometre sayacı var. İşaretledim, onayla dedim. Motor modülündeki kilometremiz iki yüz altmış sekiz binde. Araç göstergesindeki kilometremiz iki yüz bir bin üç yüz yirmi üçte. Teyit etmek amaçlı muayene kayıtlarını sorguladık. Araç iki bin on beş yılında yüz yirmi sekiz binde girmiş muayeneye, iki bin on altıda yüz altmış dört binde, iki bin on yedide iki yüz on dört binde, e, iki bin on sekize geldiğimizde ise, e, iki yüz on dört binden yüz yetmiş dört bine kilometre çekilmiş. Tabi bir yıl içerisinde yapmış olduğu kilometre de var. kırk bin sadece muayene kayıtlarından çekim gözüküyor. yirmi sekiz binde üzerine araç yol yapmış. Toplamda altmış sekiz bin kilometre, e, bu aracın kilometresinden düşürülmüş. Bu şekilde anlayabilirsiniz.
Hospitacar yetkili oto ekspertiz. Şehrin ekspertiz istasyonu.